Merhaba, videolarımı çok beğendiniz. Teyzem bağırdı şu an. Kendisi rahatsız ve özürlü. Teyzemin bu özrü yüzünden video çekemiyorum. Ve nerede kaldım şu an? Heh. Merhaba. Bana yaptığınız güzel yorumlar ve güzel bilgiler için çok teşekkür ederim. Para kazanıyorum mu diye sormuşsunuz. <laughs> Şöyle kazanamıyorum çünkü demiştim ya, <laughs> teyzem kızıyor. Diyor ki asla bunları bir yerde paylaşma. Ha, ben de dedim ki ama ben para kazanmak istiyorum. Bunlar paraylaymış yani, para kazanabiliyormuşum dedim. Ben sana daha fazlasını veririm dedi. Yani vermezse emin olun paylaşacağım. Çünkü para kazanmak istiyorum. Yok, olmadı bu. Oldu mu? Yani çok sanki para göz gibi mi oldum? Yok be, olmadım be ama.